Tabii efendim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hello Neighbor oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün bölüm 3'ü oynuyoruz. Telefon çalıyor bir yerde ama anahtar kesin araba bagajında. Vallahi burada. Bekle telefon, geliyorum. Aç şunu. Aga be. Evi hatırlayanlar arkadaşlar peki. Çocukluk fotoğrafımız. Wilson'un evine mi bakacağız? Ha? Telefona bir cevaplayalım bakalım. Korktum arkadaşlar, ne oluyor? Dayı. Bir uyuması lazım. Uyuyoruz. Yine bir şeyler değişiyor. Zaman geriye gidiyor. Zaman geriye gidiyor arkadaşlar. İleri gitmiyor kesinlikle ama biz büyüyoruz. Ne? Böyle bir detay var. Yani akrep ileri gidiyor, yelkovan geri gidiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, siz de aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de ücretsiz olarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Bildirimleri tüm yaparsanız sevinirim. Böylece videolardan en kısa zamanda haberdar olabilirsiniz. Arkadaşların haberiniz ola. Şimdi evet, bakalım neler yaşayacağız. Ne oluyor? Wilson. Yaptım deme Wilson. Ne oluyor? Bu kadar büyük ev yaptım deme Wilson. Yaptım. İşte karşınızda Wilson'un yeni evi arkadaşlar. Şöyle bir ekran görüntüsü alayım ben. Tamamdır. Bunları arkadaşlar YouTube'da paylaşacağım. Hatta belki videoda gelmeden önce falan paylaşırım. Şöyle Wilson'u da çekelim. Tamam.
Fotoğraf galerisi tarzı bir şeyler yapmış. Wilson ne yapıyorsun ya? Özledik be Wilson. Wilson'u özleyenler arkadaşlar aşağıdan like atsın. Yok mu? 5 kişinin 5'inde dislike atsın. <laughs> Yapmayın arkadaşlar öyle şeyler. Kalbi kırılır Wilson. Gerçi bize bu kadar şey yaptıktan sonra kalbi kırılacağını hiç sanmıyorum. Şimdi önce evin dış görüntüsüne bir bakalım. Yani etrafında neler var. Şuradan yine elektrik kesme yeri var. Elektrik kesmeyeceğim. Ha, bu sefer bura burada. Buraya eklen ev devasa arkadaşlar. Baksanıza biz bu oyunu nasıl bitireceğiz? Burada boşluklar var, düşebiliriz. Şurada buton var, kesin onu basacağız. Tam şurada. Kırmızı ışık yanıp sönüyor. Burada bir asansörümüz var arkadaşlar. Buraya koli moli bir şey versene. Bir şey fırlatıp belki yaparız. Dur onu alma. İnce ayakkabı falan var mı ya? Ayakkabı fırlatırsak daha mantıklı. Aa, mezar. Bence burada bir şey kalacağız. Bu arada arabalar daha sık geçmeye başlamış. Araba beni eziyor mu acaba? Arabanın farlarının yanması peki. <laughs> Bizim arabanın. Böyle çöp möp de olur dayım, ver bir şey sen. Allah. Yine çöple uçtuk. Bu bir bug bize çok fazla oluyor. Nasıl oluyor bilmiyorum ama. Bak tam şöyle. Bak yine uçtuk. Ben çözdüm bu bug'ı işte arkadaşlar. Tepeye uçmam yok peki. Yok bu sefer olmadı. Neyse çok ses yapmayalım. Wilson gelmesin de. Buralara bak ya. Adam bildiğin Rusya <laughs> Federasyonu'ndaki şeylerden yapmış. Adam ülke kurmuş buraya. Bence yurt yapmak istiyor. Buradan kira falan alacak. Özel yurt tabii ki arkadaşlar. Wilson parayı sevmez bildiğim kadarıyla. Bence özel değildir. Bence çocuğunu yaptıktan sonra diğer insanlara faydalı olmak istiyor. Bir şey, buton var orada, tamam. Şöyle fırlatsam, bakın o butona fırlatmam lazım. Neyse evin içine girelim arkadaşlar. Bu arada videoyu uzun tutmayacağım sizlere hemen gönderebilmek adına. Şimdi bir içeri girelim.
Mutfak. Bir son yine baka soktu bir yere. Aa, elektriği kesmemiz lazım. Şu kutu girmek için bir son. Tamam. Sorun yok. Büyük ihtimal şu saksı gibi şey bize lazım ama şu fırlattığım şey bize lazım olacak. Nerede derseniz bir oğlum. Dayım biz onu nasıl açacağız ya? Fırlatmayayım da tekerlek var. Gel. Bura mahalle sokağı bir son burada bana dokundu mu o bana? Bir anlamıyorum. Ben polisi arıyorum. Aradayım 155. Bak 911 de olur. Belki Türkiye'de değilizdir. Bir son ben 155 arıyorum, haberin olsun. Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar bu arada? Gördü. Sinirimi bozdu. Şimdi arkadaşlar öncelikle İngiliz anahtarını bulmamız lazım. Önceki oyunda nerede bizim telefon? Bozuldu. <laughs> İki telefonunu da arayınca bakın. Neyse. Evin içini gezemedik bir son yüzünden. Gel. D D D D D D D D D. Wilson'u özlemişiz be. Video dışında oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden sizlerle birlikte ben de o zamanlarda görüyorum Wilson'u. Ben de özlüyorum yani Wilson'u, açık açık söyleyeyim. Beni bilirsiniz, Wilson'u severim. Ben koşuyorum.
Bu ne? Uf, cam kırdı. Ben şuradan şöyle geçerim bebeğim. Son gelmeden. Wilson gelmeden dedim, vallahi da geçtim ha. Ne oldu Wilson? Oha. Süpürge işe yaramaz. Bize sökmez süpürge. Neyse arkadaşlar, bu da böyle olmuş. Bugün sizlerle Hello Neighbor'a kaldığımız yerden devam ettik. Ve bugün bölüm 3'ü incelemeyi yaptık. Devamının daha hızlı gelmesi istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atmayı bırakmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.